Arkadaşlar herkese iyi geceler. İki yeni halka arzımız var. S P K'dan onaylarını aldılar. Sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmak için bu saatte sizlere videoyu çekiyorum. Şimdi bir tanesi Bien Yapı Ürünleri Sanayi Turizm ve Ticaret Anonim Şirketi demiş. Mevcut sermayesi iki yüz seksen sekiz milyondan yetmiş iki milyon bedelli sermaye arttırımıyla üç yüz altmış bir milyon yeni sermayeye ulaşıyor. Ek pay satışta on dört milyon beş yüz bin, satış fiyatı kırk iki lira seksen kuruş olarak belirlenmiş. Diğeri de Kayseri Şeker Fabrikası, mevcut sermayesi altı yüz milyondan yüz altı milyonluk bir bedelli sermaye arttırımıyla yedi yüz altı milyona ulaşmış. Evet, bu ikisinin onay izahnameleri geldi. Ancak şu anda henüz e, tarihleri belli değil. Onlar da geldikten sonra sizlere detaylı videolarıyla anlatımlarını yapacağız. Bunun için de e, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi Kayseri Şeker'e kısaca bakacak olursak zaten bizim borsamızda e, Kütahya Şeker var, Konya Şeker var. Rakipleri mevcut yine. Hani web sitesinde diyor işte altmış sekiz yıldır Anadolu'dan dünyaya altmış sekiz yıllık bir e, geçmişi olan bir firma. Eski bir firma, güzel umut vaat edebilecek bir firma. Diğeri de Bien Seramik. Bien Seramik'i bence duymuşsunuz diye, diye düşünüyorum. E, yurt içinde şu an Bilecik'te ve Bozüyük fabrikalarında üretim yapıyorlar. Yurt içine, yurt dışına ihracat yapıyorlar. Dediğim gibi daha detaylı bilgiler geldikten sonra iki firma içinde, iki yeni halka arz içinde sizlere detaylı video çekimiyle anlatımlarını yapacağız. Bunun için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Hoşça kalın.